Benim aklıma bir şey geldi. Buradan
Selam millet. Yine yollardayız. Umarım videoları izliyorsunuzdur. Yavaş yavaş güzel serüvenlere doğru gidiyoruz. Bakalım neler olacak. Şimdi Akın'ı almaya gidiyorum. Güzel bir E doksan iki M üçümüz var. Ona egzoz yapıldı. Onun videosunu çekeceğiz. Ve tabii ki Turan ve Gürsel de bizlerle beraber olacak. Pazartesi sendromunu izlediniz mi? Bence izlemenizi tavsiye ederim. Çok çılgın bir video oldu. Eğlenceliydi. Bol lastik yaktık. Bugün de pazartesi sendromuna uygun bir video daha çekmeyi planlıyoruz. Onda da biraz egzoz sesi dinleteceğiz size. Makina gerçekten nalet bir ses çıkartıyor. Bakalım, umarım polise başımız belaya girmez. Akıllı akıllı takılmayı düşünüyoruz bugün. Günlerden pazar, yine eğlenceler dorukta. YouTube işine alışmaya başladım. Keyif alıyorum yaptığım işten. Destekleriniz için çok teşekkür ederim. Eğer önerileriniz varsa arkadaşlar yoruma yazabilirsiniz. Biz de elimizden gelen imkanlarla yapmaya çalışırız. Biz artık bir aile olduğumuzu düşünüyorum. Daha da güzel videolar gelecek ama şu an ufak bir sıkıntımız var. Kış mevsimi girdi. Kış mevsimi girdiği için pek fazla etkinliğe sahip değiliz. Etkinlikler durdu. Ama gelecek ay bizi Essen Moto Show bekliyor. Oraya gitmeyi planlıyoruz. Essen Moto Show'da çok güzel araçlar var. Güzel şirketler var. Güzel jant firmaları var. Yani sizi güzellikler bekliyor. Dilimizin döndüğünce orada da bir şeyler anlatacağız. Planımız bu yönde. Akın'ın evine geldik beyler. Akın'ı alacağız şimdi. Buradan da M üçün yanına geçeceğiz. Heyecan var, heyecan. Umarım siz de heyecanlanırsınız videoyu izlerken. Ve işte o isim. Ve işte
Aranan kan bulundu mu?
Haranlan kan bulundu. Akın Akın. Hoş geldin Akın.
Türkiye ha?
Akın Akın Türkiye.
Hoş bulduk. Ne yapıyorsun abi?
İyi abim, senden ne haber?
Bugün eğlenceli bir gün olacağı benziyor. Bakalım neler çıkacak.
Heyecan dorukta. Ben biraz bahsettim arkadaşlara ama bakalım.
Burada bir E doksan üç M üçümüz var.
üç yirmi dizel yalan.
Ne? üç yirmi dizel mi?
Evet, kesinlikle üç yirmi.
Bir ses dinleyelim mi? Yeni bir upgrade yapıldı araca.
Dinleyelim.
üç yirmi dizele benzemiyor bu ya.
Şey gibi oldu. Cristiano Ronaldo gol atınca sürüyor. Aynen, değil mi? Öyle geliyor. Bence üç yirmi dizelin sesi daha güzel. Bak, bak şuna niye git?
Ne oluyor bugün?
Vallahi bilmiyoruz ne olacak. Aslında sürelim dedik. Arkadaşlar bir resme başladılar. <laughs> Allah versin.
Ama manzara çok iyi.
Evet, manzara cidden çok güzel. Bakın arkadaşlar. Aa, süper. Manzara çok güzel. Onun için dedik biraz resim video yapalım. Ama sonra ben yanlamadan duramam, söyleyeyim size.
<laughs> Bir orman yolu yanlaması yapacağız.
Aynen. Yaparız. Kapalı ayağı rahat durmuyor. Bakıyorum yani.
Bak üç yirmi dizel gel göster.
Durmadan bir yerde değişecek bir şeyler yapacak. Vadat! Bir dönecek. Vadat! Bakın. Açılın! Buyurun. Evet.
Biraz anlat bunu.
Ne anlatayım be?
Anlat abi.
Kanka M üç iki bin sekiz model kabrio. E doksan üç olarak geçiyor.
Bak çek, bir şey gördüm.
Sopaya gerek yok. Benim aklıma bir şey geldi.
Şu an beni indirdiler. İleriden dönüp gelecekler. Güzel bir gazlama yapacağız. Sonra beni almaya gelir inşallah birileri. Umuyorum yani. Beni unuttunuz sandım ya. <laughs>
Seni unutur muyuz abi?
Senin arabanın sesi bir geliyor.
İyi güzel. Beğendim. Buraları da hiç gezmemiştim. Bilmiyorum bu yolları.
Değişiklik oldu.
Aynen bir değişiklik olsun.
O, Ozan'ın çöplüğündeyiz şimdi.
<laughs> Aynen. <laughs>
Geçen videoda senin çöplükteydik.
Evet. Bugün de Ozan'da sıra. mister Alper al biraz stil olsun.
Amerikan versiyon. Oha! Sonsuzluk aynası.
Lamba şey bit, bitmiş biraz şey. E, aküsü bitmiş.
Olsun abi, çok güzel duruyor yine de. Göz yormadan.
Evet, aradan da bakabiliyorum yani.
Evet.
Fena değil.
Hayvan hayvan.
Ses çok iyi olmuş ya.
Oğlum onun arkasına gitmeyi hiç sevmiyorum. İnanılmaz taş fırlatıyor arabası.
Allah Allah.
Ben o yüzden sizi arkadayken sürekli frene basıyordum.
Bak gülüyor bize. Yavaş gidiyoruz.
Kanunlara uyalım.
Aynen. Ya ben uyuyorum abi.
Şehir içi hız limitlerine uyuyoruz.
Neyse o.
Evet. Tabelalarda elli yazıyorsa elli ile gidiyoruz. Ama bir şey yazmıyorsa limiti biz belirliyoruz değil mi?
E zaten limiti bir şey yazmıyorsa limit yok demektir.
Almanya'nın çok güzel köylerinden geçiyoruz ama.
Ozan'ın araba tam gerçekten M üç oldu oldu.
M üç oldu değil mi şu an?
Aynen şu an tam M üç oldu. Yani istediğimiz kıvama geldi araba. dört yüz on bir P S miydi? dört yüz kırk dört müydü?
Yok. dört yüz kırk şu anda dyno'da aldığı veri. Orijinal verisi dört yüz dört de en son ölçüldüğünde.
Akın akın
Turan yine de rahat durmuyor.
adamın kanı kaynıyor. Ozan yapmaz orada bence. Sence?
Bilmiyorum, belli de olmaz.
Bence. Şimdi birileri rahatsız etmiyor.
Pazar pazar.
Bana diyor ki Ozan kaza olmuş, arkadaşım kaza yapmış diyor, yanına gidelim mi dedim. Ozan polis gelecek oraya. <laughs> Gitmek ister misin? <laughs> Kaşınıyorsun herhalde dedim.
<laughs> Nerede yapmış?
Bilmiyorum, bir araba kaza yapmış çok kötü. B M W bir tane yeşil. Hapse çıkmaz. Burası ne?
Crazy canavarı.
Hapishane mi? Direkt Ozan,
Gideceğimiz yer. Arkadaşlar buradayız sonra.
Ozan'ı direkt oraya almasın. Şey, akın oraya.
<laughs> Bilmiyorum, çok action'lı bir gün oldu ama nasıl olacak bakalım ya.
Çok sıkıcı bir gündü yani.
Sıkıcı bir gün oldu. Bence de öyle hissettim ben de.
Hiç eğlenmedik. İstediğimiz performansı alamadık.
Bakalım nasıl olacak. Yaşlandın mı? Ya gencecik adamsın ya. Yapma böyle şeyler ya.
Evet arkadaşlar, resmi attım yani. İyi oldu, bayağı bir teker yaktık bilmiyorum.
Bu sezon bitti bence tekerler.
<laughs> Yo, gider daha biraz daha.
Gider mi?
Şurada iyi yandı değil mi?
Evet.
<laughs> Kaçır buçur.
Bazı yerleri yakalayamadık ama sen bayağı eğlendin yani.
Ya siz benim arkama takılın. Hayatınızı yaşayın.
Ya takıldık da araya arabalar girdi falan bir şeyler oldu derken.
La adamlar A M G kullanıyor. üç yüz P S arabayla arkamdan gelemiyorlar ya. Bunlara ne diyorsunuz arkadaşlar? Yorumlara yazın lütfen. beş yüz on beygirden üç yüz beygir arabanın arkasından gelemiyorlar ya. Kaçıp gittim.
Ne bu? Sürücü farkı diyebilir miyiz buna?
Hem sürücü farkı hem de arabada tabii virajlarda A M G'yle karşılaştırılmaz. Ben, siz, ben yüz seksenle girdim o viraja. Siz Allah bilir bilmiyorum kaçta girdiniz o Santeon'daki uzun.
Biz sana yetişmek için iki yüz civarı girdik.
Hı hı.
Arabada senin gibi power olmadığı için, spor süspansiyon olmadığı için çok yatıyor araba.
Aynen. Aynen.
O yüzden sana bir yetişme imkanımız olmayabilir yani.
Aynen. Ben de bayağı bir korktum yani. Benim de birkaç korktuğum yerler oldu dedim. Oğlum şey yapma şimdi, abartma. <laughs> Boku yiyeceksin.
Ama güzel oldu biraz.
Evet, çok eğlenceliydi ya.
Adrenalin falan eğlenceliydi.
Şimdi kendi enerjimizi doldurmaya geldik.
Aynen öyle. Sağ olasın Akın.
Ne demek abi, her zaman. Güzel, eğlenceli bir gündü. Biz teşekkür ederiz asıl. I M G sürücüsü OPCİN de geliyor şimdi.
Evet. Opçin mopçin.
Çok sıkıcı bir gün.
beş yüz beygirle üç yüz altmış beygir yetişemedi diyor.
<laughs> Evet.
Yetişemedik.
Öyle
Aküsü bitti.
Aküsü bitti. Aküle ya.
<laughs>
<laughs>
Yetişemedik evet. Biz çünkü çekim arabası olduğumuz için yavaş gitmek zorundayız size görüntüleri güzel aktarabilmek için. Hızlı gidince görüntüler dağılıyor.
He he. Şimdi ya ya şimdi öyle diyor. Arkamda ol ki beni çekesin. Nasıl oluyor öyle?
Arkandaydım.
<laughs>
Arayı açtık.
o dediğim virajda yüz seksenle gelmiş. Biz de iki yüzde vardık o virajda.
Evet, evet. Tabii bunu videoya koymayacağımız için <laughs> konuşabiliriz.
Evet. Ya otobanda yani sınır olmayan yerlerde olduğu için sıkıntı yok.
Otobandan.
Evet.
Evet.
Yalnız orada sen araba sağa çekti, sen önüne geçtin ya.
Hı hı.
O polis olma ihtimali vardı. Sen niye öyle bir hareket yaptın?
Zannetmiyorum. Olsa peşime takılırdı. Çünkü şöyle bir şey var. Arkadaşlar Almanya'da polisler sizi e, direkt yakalaması lazım yani. Beni orada bırakıp sonradan ceza kesemez. Polis olsaydı arkama takılır beni
Ha.
Ha, döndün çünkü.
durdururdu yani. Yo o he?
Gelmedi ama.
Yo gelmedi ama.
Gelmedi, devam etti.
Birinde de e, yuvarlakta tam dönüyorum böyle önüme öküzoğlu öküz çıktı. <laughs> Frenlemek zorunda kaldım, fark ettiniz değil mi?
<laughs> Aynen.
Aynen.
<laughs> Ozan park ediyor, geliyor şimdi.
Ozan nereye gitti? Ben Behindat Park Plus'a park ettim. Umarım ceza yemem.
Şey, engelli taklidi yaparım ben, bir şey olmaz.
Ben de ben de itfaiye girişinde durdum.
Burada boş varmış.
<laughs>
Fark etmez.
Buradayız ya, bir şey olursa çekeriz.
Neyse, devam ki.
Aynen.
Hadi sinemaya gidelim. Filmler varmış.
Ozan Bey hoş geldiniz.
Ne, Hızlı Öfkeli varmış herhalde.
Yorumlarınızı alalım.
Evet. Hızlı ve Öfkeli on beş.
Az önce Hızlı Öfkeli'yi biz çektik.
Evet.
Biz değil oğlum, siz çektiniz.
Benim şey ne deniyor ya?
Bittin mi? Sana bir,
Adrian Adrian
Enerjisi bitti.
sana bir sıcak çikolata ısmarlayalım, gel.
Adrenalin. Evet, sana zahmet.
Hadi.
Şekerim de düştü ha gerçekten.
Sigara içecek misin?
Yok.
Sen de
Zararlı.
Ne güzel yemek de kokuyor.
Ha.
Şimdi buraya girip de şey, e, sıcak çikolata isteyince adamlara sövmüş gibi oluyoruz. Restoran ya.
Hı.
Ama sıcak çikolatası güzel.
Olsun, ne yapalım? Ne yapalım? Bura öyle. Almanlar gidiyor bir domates alıyor adamlar marketten. Yani sen ne diyorsun?
Çok, ganz normal <laughs> diyorum.
<laughs> Bizim orada utanırlar böyle.
Sensin ama.
Ya yarım kilo alacaktım ya bir kilo olsun yani, bari bir kilo olsun.
Bir kilo ver.
Neyse arkadaşlar. Biz içeri akalım. Sonra tekrar görüşürüz. Haydi ciao.
Evet.
Doyamadın değil mi yanlamaya?
Yok doyamadım. Yanlamaya doyulmuyor abi, ne dersen de. Ha dur Alper de gelsin. Şuradan da bir yanlarız abi.
Buradan mı çıkacaksın?
Aha.
Bir bakalım sağa sola.
Evet.
Temiz.
Aha polis geçiyor.
<laughs>
Aha polis geçiyor. <laughs> Tamam, bir tane geçtiyse bir tane daha geçmesinin ihtimali çok az olduğu için yapabiliriz yani.
Çok düşük değil mi? <laughs>
<laughs>
Güzel.
Şimdi bakıyormuşsun onlar da bizi duyuyor. Önde kesiyorlarmış yolumuzu.
Öyle. <laughs> Eyvah.
Oo, tamam yandık o zaman.
Hadi tek bir taneden bir şey olmaz. Kameraya el koyarlarsa olsun. <laughs>
Evet. Kamera hemen saklarsın sen.
Evet tamam, ben sokarım onu cebime.
Aynen. Şimdi gecede polisler görünmüyor hangi araba.
Gece sıkıntı evet, o yüzden. Çok fazla zıplamayalım.
Bir son yanlama olur. Aman! Rezil olduk.
<laughs> Eyvah.
Rezil, rezil.
Kes. Kestik.
E, kesme. Koy rezilliğimi de koy.
<laughs> Niye öyle oldu?
E S P'yi kapatmamışım anasını satayım ya.
Eyvah. <laughs>
E S P'yi kapatmadan drift çekeceğiz anasını satayım. Olmaz tabii ki.
Neyse yine senlik bir durum değil.
Rezil. Evet. Arkadaşlar rezil olduk.
<laughs> Yaptıklarına saysınlar abi.
Evet artık öyle. Ne yapalım? Biri... Ha, onu da anlatayım. Birinde de McDonald's'a <clears throat> giriş yapıyorum böyle pa- şeye, <clears throat> park alanına.
Hı.
Dedim arkadaşlar önden geçsin böyle. Birinci viteste şöyle bir yan yan girdim, baktım polis önümde. Cidden yalanım yok.
Oha.
Adam bana böyle yaptı. Ondan sonra dedim oğlum arka parka çek.
Deli misin ha?
Şimdi gelip seni sikecekler. Affedersiniz arkadaşlar. <laughs> Baktım çıktılar. Sonra R B'de duruyoruz parkta. Geldi gene polis, aynı polismiş. Benim arabayı gördü, geldi yanımıza. Kimin bu araba dedi. Dedim benim dedim böyle boynumu bükerek. <laughs> Diyorlar bana o deminki neydi McDonald's'a yaptığın? Dedim abi özür dilerim ayağına köle söyleyeyim.
Vallahi istemeden oldu.
Dedi bak bir dahaki sefere seni çok fena dedi ama öyle göz yumdu yani sağ olsun.
<laughs> İyi iyi bırakmış abi.
Amcalar iyi çıktı.
İyi çıkmış şansına. Bence onun da hoşuna gitmiştir.
Evet. Yürü arkadaş yürü.
Ya milyonluk arabaya biniyorsunuz ya.
Lan kırk gidiyorlar, kırk kırk. elli altmış yetmişlik yer. Dur şurada tünelden bir geçelim.
Aynen, camlar açık.
Kaç. Gerçek. Önde de güzel bir tünel var, oraya geçelim.
Tamam.
Raumberg'e varınca var ya o büyük, büyük tünel, orada daha iyi.
Aynen. Orada büyük tünelde daha iyi oluyor.
Orada Alper de yanımıza alalım hatta. Beraber.
Aynen, beraber yapalım.
Alper de yanıma gelmiyor ki. Alper ne ettin Alper yanıma gel. Aa B M W varmış, tamam o da olur. Onu da alırız.
Yapacak o da.
Yap yap.
Of! Of! Of!
Çat çat.
Ama bir şey fark ettim. Çok fazla polis dolanmıyor.
Allah'a şükür.
Çok şükür yani.
<laughs> Yani tamam, o da aynen öyle.
Güzel yani. O olayı çok güzel. İstanbul'da Merter'de McDrive varsa Raumberg'de bizim de McDrive'imiz var değil mi?
Aynen. Cüzdanı alalım değil mi?
Öyle dönersen böyle böyle olur tabi.
Evet, sen de iyi döndün orada.
Merhaba canım, insan mıyız?
Merter Mac'teyiz şu an.
Ha öyle miyiz?
This is Bağcılar, welcome to cehennem. Tam böyle Bağcılar sahili oldu burası var ya.
Çizdin mi arabayı?
Arabayı ne zaman yıkıyoruz? Şu arabanın haline bak.
Sen benim arabanın haline baksana.
Buradan çıkınca yıkarız.
Aynen, pazar günleri yıkarsın. Welcome to Germany.
Ana.
Evet, kızmayın.
Arkadaşlar videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizden ufak bir ricam var. Vi- videolara yorum yazarsanız çok mutlu olurum. Yorum bizim için çok önemli. Çünkü yaptığımız işte neyi doğru neyi yanlış yaptığımızı bilemiyoruz. Sizlere bırakıyoruz. Yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar. Lütfen bir yorum yapın. İyi ya da kötü. En azından biz de yaptığımız işi hakkıyla yapıyor muyuz? Yanlışımız varsa bunu düzeltmek için elimizden geleni yapalım. Çünkü bizim amacımız sizlere güzel, keyifli anlar yaşatmak. Kanalıma abone olabilirsiniz. Kimseyi zorlamıyoruz. Biz işin eğlencesindeyiz. Umarım siz de keyif alıyorsunuzdur. Tekrar teşekkür ederim videoyu izlediğiniz için. Hoşça kalın.